Hepinize merhaba sevgili dostlarım. Vücut ağırlığı egzersizleri yaparken dikkat etmemiz gereken şeyler nelerdir? Özellikle benim söyleyeceğim şeyler var. Bu konuda nelere dikkat etmeliyiz? Bunları konuşacağız. Vücut ağırlığı egzersizleri bir ağırlık kaldırmaya benzemez. Vücudumuzda yaptığımız hareketler içine dengenin girdiği zorlu hareketlerdir. Bir ağırlık kaldırırken bir bench sehpasına oturabiliyorsunuz. Ayakta dikildiğinizde dengede durup hareketi kaldırabiliyorsunuz ve farklı aletlerden destek alıp dengeli bir şekilde çalışabiliyorsunuz. Ama vücut ağırlığı egzersizlerinde özellikle akrobasi kısmında bu iş böyle yürümüyor. Ellerimizin üzerine kalktığımız zaman tüm kontrolü kendimiz yapıp kendimiz dengede durup hareketi formda yapmaya çalışıyoruz. Hareketi formda yaparken de yapmaya çalışırken de o geçen sürede formda olmadan hareketleri çalıştığımız için sakatlıklar çıkabiliyor. Öncelikle şuna değinmek isterim. Bu alana yeni başlayan arkadaşlarımız ya da yaşı daha yirmi beşe ulaşmamış arkadaşlarımız varsa hızlı gelişebileceğinden emin olabilir. yirmi üç yirmi beş yaş arasına kadar yapacağınız verimli çalışmalar, hangi verimli çalışma olursa olsun, hatta verimsiz olsa bile genç yaşınızdan ötürü yaptığınız her şeyin karşılığını alırsınız. Bu yaşlara kadar elinizden gelen tecrübeyi edinin. Bu yaştan sonrasında da tekrar yine sporunuza devam edin ama dikkatli bir şekilde. Öncelikle yeni başlayan ve bu yaş aralığında olan arkadaşlara şunu belirtmek istiyorum. Biliyorum kendinizi güçlü hissediyorsunuz bazen. Güçlü hissetmeseniz bile güçlü olmak için çok fazla çaba sarf ediyorsunuz. Şunu unutmayın. Bazı şeylere olması gerektiğinden fazla çaba sarf edersek inanılmaz kötü sonuçlara karşılaşabiliriz. Bunlardan biri sakatlıktır. Bir sporcunun başına gelebilecek ya da bir egzersiz yapan hedefleri olan bir bireyin başına gelebilecek en kötü şeylerden biri sakatlıklardır. Sakatlanmamak için ne yapmalıyız? Sevgili dostlarım, ben yıllarca hiçbir bilgi sahibi olmadan antrenmanlarımı yaptım. on iki yıldır ortalama bu işin içerisindeyim. Bundan önce de spor hayatım olmuştu. Bu spora başladığımda hiçbir kaynak, Türkçe kaynak yoktu. Yaşım da o zamanlar küçüktü. Kendim yapa yapa, kendim sakatlana sakatlana, bazen bilerek sakatlanarak, sakatlığın verdiği sonuçları tartarak ilerlediğim dönemler oldu. İlk başlarda hiç durmadan çalışmak istiyorsunuz ve gelişmek istiyorsunuz. Ama bunu hor kullanarak yapıyorsunuz. Vücudunuzu mahvediyorsunuz. Burada akıllı çalışmak kavramı çok önemli. Bir profesyonel gibi düşünmek için profesyonel olmak gerekir. Ama oraya gelene kadar yaşadığımız sakatlıklar bize acı verecektir. Ben bu dalda bir profesyonel olarak size şunları tavsiye etmek istiyorum. Benim yüzlerce binlerce öğrencim oldu. Online dersler verdiğim insanlar var. Hepsine bu tavsiyeleri veriyorum. Gençliğinizin bu güzel dönemlerinde yirmi beş yaşınıza gelene kadar özellikle vücudunuzu kendini yenileme hızın falan bunlar güzel. Bu dönemde kesinlikle kendinizi akıllıca çalışmaya ve profesyonelce çalışmaya odaklayın. Bu ne demek? Biraz buna değinelim. Sevgili dostlarım, hayat sadece ya da spor ve egzersiz ya da akrobasiteki başarı sadece antrenman yapmaktan geçmiyor. Antrenmana gidene kadar tükettiğin besin, iyi beslenemiyor olabilirsin. Tükettiğin kadar çalışmak çok önemlidir. Tükettiğin kadar çalışmadığın sürece vücudundan bir şeyleri dışarı atmak zorundasın. Ya kas kaybına uğrayacaksın ya da kaslarını belli bir düzende hep aynı yüklemde gittiğinde zayıflatacaksın. Gelişimini yavaşlatmış olacaksın. Ve yeteri kadar beslenemediğin ve içindeki o enerjiden dolayı çok basma isteğine sahip olduğun için bazen sakatlıklarla karşılaşacaksın. Burada mantıklı çalışmak çok önemli.
Ne kadar yediysen ve ne kadar enerjin varsa sağlıklı bir şekilde o kadar çalış. Benim şöyle bir dönemim oldu. Hiç unutmadığım bir dönem. Yaklaşık üç aylık bir dönem. Neredeyse bir iki gün sadece ara verdiğim bir dönemdir. Ve o dönemde benim neler yaptığıma bakın şimdi. Evden çıkıyordum. Sabahın köründe evden çıkıyorum. altı yedi saat kendi grubum vardı o zamanlar. Dışarıda antrenman yapıyorduk. Antrenman kısmı şu şekilde. Tabii arkadaşlarla sohbet ettiğin zamanlar da oluyor ama kesinlikle mükemmel antrenmanlar yapıyorduk. Enerjiyiz. O zaman genciz. Vücudumuz kendini çok rahat bir şekilde yeniliyor ve buna alışmış şekilde. Eve geliyordum. Bir de evde şınavımı, barfix'imi çekiyordum. Yani benim geldiğim noktalar inanılmaz çabayla gelinmiş noktalar ve inanılmaz da hatalar yapılmış noktalar. Hatalar bizim gelişimimizin en önemli parçasıdır zaten. Ben o dönemler bunları yapmama gerek var mıydı? Kendimi iyi hissettiğim için tamam, psikolojik anlamda iyiydi ama gerek yoktu. Mesela o kadar çaba sarf ettiğim dönemin belli bir kısmında başka bir şeyde başarılı olmak için ya da öğrenmek için, bilgi edinmek için çalışabilirdim. En önemli kısımlardan birisi bu. Antrenman yapıyorsanız araştırın. Araştırdığınızı antrenmanlarınıza uygulayın. Bir hareket gördüğünüz sadece hareketten oluşmayan bir sistem olduğunu algılayın. Planche giriyorsunuz ama planche'in mekaniği ne, hangi kas grupları çalışır, hangi kas gruplarını güçlendirmeliyim, daha fazla enerjik olabilmek için bu harekette alt tabanında olan hareketler nelerdir? Kafamız çalışmadığı sürece köreliyoruz. Sadece antrenman yapıyoruz. Böyle olduğu sürece ne oluyor biliyor musunuz? Zamanımızın tüm kısmını başka bir hobimiz veya işimiz olmadığı için tamamen bunu ayırıyoruz. Bu bizim için ileride kötü sonuçlar doğuruyor. Bir dönem harika ilerliyoruz. Ben mesela o dönemlerde çok iyiydi. Harika ilerliyorum, gidiyorum, gidiyorum. Pat! Bir sakatlık oluyor. Senin o verdiğin üç aylık emek, senin dinleneceğin ya da antrenmanlarını düzgün yapamayacağın bir aylık dönemde yok oluyor. Tekrar başa sarmak durumundasın. Ayrıca ne kadar dikkat ederseniz edin yine sıkıntı olabilecek bir spor dalı olduğu için bu her spor dalı için geçerli tabi ama bizim yaptığımız biraz daha dengeyle alakalı olduğu için sakatlıklar çok olası. Ama bizim bunu minimum seviye indirmemiz gerekiyor. Burada sakatlıkların daha az olmasını sağlayabilmek için kasları korumamız lazım. Kasları esnetmemiz ve esneklik kazandırmamız lazım kendimize. Hareketler denge ile alakalı olduğu için hareketlerde kasların esnemesi çok önemlidir. Bir kasın esnekliğini sağlaması için su tüketimi çok önemlidir. Bir kasın kendi enerjisini toplaması için ya da enerji sarf edebilmesi için sağlıklı karbonhidratlar veya yağlar çok önemlidir. Kendini antrenmandan sonra geliştirmesi için de proteinler çok önemlidir. Lütfen o yaşlara kadar kendinizi çok e, çok güzel çalışın. Ben jimnastik salonuna gittiğimde jimnastik eğitimi almadım. Salona girme şansım oldu. Salonda çalışma şansım oldu. Yine günün sekiz saati kadar salonda kalıyordum. Salonda kaldığım bir kısımda antrenmanlarımı çok iyi yaparken bir kısmında da oradakiler nasıl çalışıyor, hangi tekniklerle çalışıyor ve hangi çalışmalar ile ilerliyorlar. Kimisi günde iki antrenman yapıyor, üç antrenman yapıyor ama baktığınız zaman çok iyi besleniyorlar. Baktığınız zaman tüm takviyeleri kullanmış oluyorlar.
Eklemleri koruyabilecek bes- besinleri tüketmiş oluyorlar. Bu şekilde çalışın. Mantıksız ilerlemenin sizin için ya da olduğunuz dönemde mükemmel hissediyor olabilirsiniz. Hissedin, bu çok güzel ama lütfen ileriyi düşünün. İleriden konuşan bir abiniz, bir arkadaşınız, bir dostunuz olarak ileriyi düşünün. Şu an ben ciddi sakatlıklar yaşıyorum ama bu benim durmam için bir sebep değil. Bunları siz yaşamayın. Kaslarınızı esnetin. Beslenmenize dikkat edin. Sağlık sorunlarına yol açacak şekilde hareketler yapmayın. Bazı insanlar bu spora geç yaşta başlamak istiyor, ilerleyebilir miyim diyor. İleri yaşta olduğunda yaşınla beraber, kilo artışınla beraber kemiklerinin büyümesi veya belli durumlardan dolayı kilo yüksek olabiliyor. Kilo yüksek olduğunda akrobasiye geçiş kısmı çok zorlanıyor. Genç insanların daha çok yapabilme kapasitesi gençlik hormonlarının daha yüksek olması ve vücutlarını kendini daha hızlı yenileyebilmesinden kaynaklanıyor. Ve zamanlarının bol olmasından kaynaklanıyor. otuz beş yaşında başlayan biriyle on altı yaşında başlayan birinin arasında dağlar kadar fark olacaktır. Ama bu otuz beş yaşından sonra hiçbir şeyin olmayacağı anlamına gelmez. Ama daha çok çaba sarf etmesi gerektiği anlamına gelir. Kiloluysa kilo verecek, acımayacak. Full planche, planche yapmak istiyorsan kilo vereceksin abi. Yok kasımı koruyayım, yok buramı koruyayım, yok. Bir şekilde kilo vereceksin ve o hareketi başarmak için eklemlerine minimum ve kaslarına minimum zarar vermek için bir yerde kilo vermen gerekecek. Her yaşta yapabilirsin ama aldığın kararlar daha ciddi olacaktır. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.